Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Şey kötü ya.
Merkez elli yedi yetmiş.
Ben çekemiyorum ya.
Valilik Otoparkı, Samsun, Hatay sıfır yetmiş sekiz.
Plakası nerede? Ben bilmiyorum oğlum, kayda girdim, şarj şey bitti ya.
yetmiş sekiz Yozgat, Bolu yedi yüz yetmiş altı.
Orada bak yerde.
Plakalı araç sahibine vurulmuş. Aracı oradan kaldı. Alır.
Orada da bir şey olmuş herhalde. Orada bir araba mı? Ne olmuş orada?
Orada da biz bir tane var.
Merkez seksen üç doksan.
Mesaj yaptı herhalde mi?
Yavaş gelmek zorunda.
Tamam, çalıştırdım.
Şoförde bir şey olmuş mu abi?
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.